Merhaba arkadaşlar. Saat dört buçuk, benim hızlıca bu videoyu editleyip paylaşmam lazım. Şimdi hemen hızlıca konuya girelim. Şimdi arkadaşlar bizim kanalımız kapanmıyor veyahut da sunucu hemen kapanmıyor arkadaşlar. Battlefield birde sadece bir ay sonra arkadaşlar. Tam bir ay sonra, yani tam bir ay değil aslında, yirmi gün veya yirmi beş gün kaldı ama bir ay diyelim. Bir ay sonra arkadaşlar e, artık etkinliklerimiz duracak. Hani şu anlamda Battlefield birde etkinliklerimiz duracak. Fakat bu etkinlikleri biz yine devam ettireceğiz. O sırada zaten kanalda hiçbir şekilde ne video aksayacak. Tabii ki de işimize gücümüze şey olmazsa, herhangi bir aksi durum olmazsa, işimize gücümüze herhangi bir sıkıntı olmazsa videolar zaten aksamayacak. Aynı şekilde yani. Hiçbir şekilde YouTube kanalında canlı yayınlar olsun, videolar olsun veya shortslar olsun hiçbir şekilde durmayacak. Sadece oyun değişiyor arkadaşlar. Yani oyunumuz artık Rust oyunu olacak. Oyunum, etkinlikler artık Rust etkinlikler olacak. Battlefield bir etkinlikleri yerine artık Rust etkinlikler olacak arkadaşlar. Ee, bu editi fazla şey yapamayacağım. Ee, düz bir video olabilir. Çünkü çok az bir vaktim kaldı. Kanalın dediğim gibi algoritması çok garip ve ciddi anlamda bir kanalda bir yaptırım var. Ee, o yüzden fazla e, şey yapmadan hızlıca anlatacağım. Daha bir dakika olmuş hemen kayıt. Hızlıca ben bunları zaten görüntülerle de e, bizzat göstereceğim. Hızlıca editlemem lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle, e, biz Battlefield birde dediğim gibi o en son paylaştığım shorts'ta çok fazla yorum geldi ve bu yorumlar genelde abi sunucu kapandı mı falan gibisinden anlaşıldı. Arkadaşlar öyle değil. Yani bir ay sonra kapanacak. Evet, fakat Rust oyununda devam edeceğiz bu etkinliklere. Ve bu süreçte ne yapacağız? Bu bir ay boyunca arkadaşlar aynı şekilde normal maçlarımıza, et-, Battlefield bir etkinliklerimize, farklı, farklı etkinliklere vesaire e, aynı şekilde devam edeceğiz. Sadece arkadaşlar bu kanalda e, ciddi anlamda bir yaptırım olduğu için, yani ciddi anlamda diyorum bunu, e, yani öylesine değil, ger- gerçekten iki yıldan beri bu kanalda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İşimizden gücümüzden böyle zaman ayırıp veyahut da o iş gerekirse kendi öz işimizi aksatıp da bu şekilde burada içerik üretmeye dava-, e, çalışıyoruz. Ve arkadaşlar ciddi anlamda desteğinize ihtiyacımız var. Bu konuda beğenirseniz çok e, makbule geçer. Çok müteşekkir oluruz arkadaşlar. Ekstradan e, ne diyecektim? Ekstradan burayı kesebilirim sadece ama burayı da kesmeyeceğim. <laughs> Çünkü çok fazla şey olacak. İki buçuk dakika olmuş. E, hızlıca hızlıca hızlıca. Dediğim gibi arkadaşlar ne yapacağım? Burada evet şu an bir bug'a girdim. Kusura bakmayın. Burayı hızlıca geçebilirsiniz. <laughs> Burayı hızlıca geçin. <laughs> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir ay sonra Rust etkinliklerinde daha farklı içerikler olarak karşınıza çıkacağız. Yani Battlefield birde maalesef her şey e, kontrolümüz altında değil. E, Battlefield bir sunucularında admin bile olsak hiçbir şekilde bazı ayarları e, hakim değiliz. Battlefield birden dolayı bunlar. Neyse arkadaşlar, e, Şu an dediğim gibi kanalda hiçbir şekilde YouTube yayınları, normal videolar veya shortslar hiçbir şekilde aksamayacak. Sadece oyun değişiyor. E, bu Battlefield bir e, etkinliklerinin bitişi tabii ki de bizi hüzünlendirdi. Videoda da zaten bunu bahsediyorum aslında. Yani bir ay sonra sunucumuz biraz sessizliğe bürünecek. Sunucu kapanacak ve o kadar orada toplulukla hareket etme yok olacak ve bu Rust oyununa aksattırılacak. Ekstradan tüm yorumlara baktıktan sonra çekiyorum zaten bu videoyu. E, zaten şu an yirmi beş Aralık'tayız, şey yirmi dört Aralık'tayız. E, bu videoyu zaten şu an ses kaydını dinliyorsanız e, bir saat önce, yani ne bir saat, yarım saat önce çekmişimdir bu ses kaydını. Daha aç açına çekiyorum bunu. Şu sıralar zaten videolar hep aç açına, aç karnına oluyor. Bakalım hayırlısı. Ee, yarım saat sonra zaten dinleyeceksiniz bu ses kaydını. Ee, dediğim gibi bir ay sonra dediğim gibi bu sunucu maalesef sessizliğe bürünecek. Fakat e, dediğim gibi tüm yorumları okuduktan sonra şunu da anlıyorum. Arkadaşlar yani Battlefield biri komple bırakmıyoruz. Biz Rust oyununda etkinlik yapıp diğer günler e, normal maç açacağız. Yani bir gün Rust etkinliği, diğer gün Battlefield bir normal maç ve hepsinde canlı yayın üzerinden devam edeceğiz. Yani her gün canlı yayınımız devam edecek. Ee, ekstradan ne var? Bu arada ekstradan kelimesini çok kullandım. Çok hatam vardır biliyorum. Fakat çok alelacele bir video olacak bu. Kusura bakmayın. Ee, ne dedik? Rust oyununda, bu arada dediğim şeyleri tekrar ediyorum ama Rust oyununda arkadaşlar e, daha dediğim gibi kapsamlı bir içeriklerimiz olacak ve dediğim gibi daha rahatız orada. E, çok çok daha rahatız Battlefield bire nazaran. E, bir şey daha diyecektim, unuttum. Bir saniye izin verin. <laughs> Şu an e, saate bakıyorum. otuz yedi geçiyor. yirmi üç dakikam var. yirmi üç dakika. Neyse arkadaşlar. Yani son diyeceğim şeyi unuttum. Onu olmadı yoruma yazarım. Heh, evet, asıl şeyi e, asıl önemli olan şeyi nasıl unuttum bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar son bir ayımız kaldı ya. E, bu bir ay boyunca e, arkadaşlar birçok etkinlik fikirlerini biz zaten listeledik, e, planladık. Fakat yine bir beş altı tane etkinlik fikri alabiliriz. O yüzden arkadaşlar bu yorum, bu videonun altına abicim e, etkinlik fikirlerinizi yazın. Öncelikle Sikoş admin'e yazıyorsunuz önceden. Fakat çok karışıyor orada. Çünkü ön önce kim yazdı, kim yazmadı. Orada mesela e, kabul edilen etkinlik fikirleri var. Kabul edilmeyen etkinlik fikirleri var. Çok karıştı arkadaşlar. Bu videonun altına olsun. En azından uzun video olsun. Shorts olmasın. Uzun videonun altına olursa hem kanala ufaktan da bir olsa destek olur. Hem de abicim siz de ekstradan zaten bize fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Biz bu etkinlik fikirlerinden bir beş tanesini falan seçmek zorundayız. Çünkü e, toplamda işte bir ayla işte ne kadar etkinlik yapabiliriz? Hepsini böyle biraz, biraz e, işte siz söyleyin şey yaptık. E, bir ölçüp tartıp biçtik. E, beş altı tane boşluğumuz var. O beş altı tane boşluğu biz önceki etkinlikleri koymak yerine yeni fikirleri değerlendirebiliriz arkadaşlar. O yüzden bu videonun altına bu şekilde yorum yapabilirsiniz. altı dakika olmuş. Dediğim gibi bu kanalda biraz yaptırım olduğu için uzun video atmak da biraz e, çekiniyoruz. Neden? Arkadaşlar algoritma çok garip çalıştığı için uzun video attığımız zaman kesinlikle YouTube izletmiyor. Yani ciddi anlamda izletmiyor ve o videoyu ben mesela detaylı bilgi veriyorum ve sonraki videolarda veya yayınlarda aynı arkadaşın mesela devamlı bizi takip eden arkadaşın o şeyden haberi olmadığını görüyorum. Halbuki bu arkadaşımız tüm videolarımızı izlediği halde haberi olmuyor. Niye? Abicim ya bildirim gitmiyor ya şey yapmıyor. E herkes de abicim her gün kanala girip yeni video var mı diye bakamaz. Bildirim gitmesi gerekiyor. Bildirim gitmediği için de tabii ki de sıkıntı olabiliyor. Eğer kanalın bildirimlerini de açmadıysanız bildirimlerini açarsanız abicim bu tarz bilgilerden, bu tarz e, size vereceğimiz bilgilerden haberdar olursunuz. Aynı zamanda etkinliklere de katılabilirsiniz. yedi dakika olmuş, hızlıca videoyu kapatalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Zaten bugün e, akşam yedi gibi yayınımız var. E, sekiz gibi her akşam sekizde zaten etkinliklerimiz oluyor. Akşam sekizde etkinlikte görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere sonraki yayınlarda diyelim. Şöyle kapatalım.